Herkese merhabalar. Ben Emine. Köy mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böylesine güzel kabaran balon bazlamalar yapıyoruz. Yapımı oldukça kolay. Herkes böylesine güzel balon bazlamalar yapabilir. Hadi gelin vakit kaybetmeden hemen nasıl yapıyoruz böylesine güzel bazlamaları yapımına geçelim. Hızlıca bazlamamızı yoğurmaya geçelim. 2 tatlı kaşığı tuzumuzu alalım. 2 tatlı kaşığı şekerimizi alalım. Ve 3 yemek kaşığı da zeytinyağımızı alalım. Ben hakiki zeytinyağı kullanıyorum. Zeytinyağı bizim kendimizin olduğu için bulabilirseniz siz de hakiki zeytinyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Toplamda 4 su bardağı ılık su kullanıyoruz. Bardak ölçülerim 200 milimliktir. Ve 2 pakette ben kuru maya kullanıyorum. Eğer elinizde yaş mayanız varsa onu da kullanmanızı ben tavsiye ederim. Benim elimde şu an olmadığı için yaş maya, ben kuru maya kullanıyorum. Yaş maya daha güzel kabartıyor bu tür mayalı hamurlarda. Ve hemen şimdi şöyle bir hepsini karıştırıp açalım. Bu tarifimizde bizim 10 su bardağı un gidiyor. Un kullanıyorum ben ama yine de her zaman için dikkatli koyalım şöyle unumuzu. Şöyle bir karıştıralım. Bu kullandığım un bardağın ölçüsü de yine 200 milimlik. Ortalama ben 3 dakika kadar yoğurdum. Hamurumuz bu şekilde böyle yaptığımız zaman toplanan fakat yoğururken de asla elimizi bırakmayan böyle bir yumuşak cıvık bir hamura ihtiyacımız var. Eğer hamurumuz çok sert olursa bazlamalarımız istediğimiz gibi kabarmayacaktır. Ben unumuzun tamamını kullandım. Artık ben hamurumuzun hemen ağzını kapatıp kabarmaya bırakıyorum. 30 dakikanın sonunda bazlama hamurumuz çok güzel kabardı. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle tezgahımıza hafif şöyle bir unlayalım. Tabii öncelikle şöyle bir hamur kartıyla bu hamurumuzun şöyle bir havasını toplayıp alalım. Ve şimdi tezgahımıza alalım hamurumuzu.
Şöyle hafifçe bir toparlayalım. Çok fazla bastırıp da havasını söndürmemeye dikkat edelim hamurumuzun. Öncelikle şöyle bir ikiye bölelim. Ve artık pazılar çıkartalım bu hamurumuzdan. Şöyle iri mandalina büyüklüğünde parçalara bölelim. Tepsimize şöyle hafiften şöyle bir un serpip şimdi bezelerimizi bu tepsimize alalım. Şimdi bu bezelerimizi ben bir 10 dakika bu şekilde dinlendireceğim. Bezelerimizin üzerlerine ben kabuk bağlamaması için şöyle bir kapak kapatıyorum. Siz naylon poşetle geçirebilirsiniz. Tabi hepsi bu kadar değil. Bunu da yine aynı şekilde üzerini kapatıp dinlenmeye alalım. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı pazılarımız. Şimdi öncelikle böyle yan tarafıma ben temiz şöyle bir mutfak bezim var. Onu hafiften şöyle bir unluyorum. Şimdi pazılarımızı açıp buraya alacağız. Dinlendireceğiz pazılarımızı. Bu dinlendirmek çok çok önemli. Evet. Şu hafiften de buraya alıp açmaya başlayalım. Yine bunun üzerini kapatalım ki üzeri kabuk bağlanmasın biz açarken.
Evet, ortalama 15-16 santim büyüklüğünde açtık. Büyük bir tabak büyüklüğünde. Şimdi böyle buraya alalım. Üzerine örtelim. Yine kabuk bağlamasın. Ben şöyle bir tane daha açıvereyim hızlıca. Ve hemen bunu da onun yanına alalım. Şimdi ben bu kalan hamurlarımızın tamamını da yine bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Bazlama hamurlarımız ben diğer kalanlarını açarken ortalama 10 dakika kadar bekledik. Gördüğünüz gibi çok güzel de kabarmaya başladılar. Şimdi artık pişirmeye geçebiliriz. Ortalama zaten 10-15 dakika beklemesi yeterlidir. 5-6 saniye sonra gördüğünüz gibi kabarmaya başladı bazlamalarımız. Ve hemen ben şimdi bunu ters yüz ediyorum. Benim kullanmış olduğum ocağım gazlı ocak. Ocağımın gözü de büyük gözünde orta hararetli bir ocak kullanıyorum şu anda ben.
Ben bazlamalarımızın tamamını pişirdim. Hepsi de çok güzel, yumuşacık. Gördüğünüz gibi böyle puf puf yumuşacık bazlamalar oldu. Hepsi de o kadar güzel kabardı ki kabarmayan hiçbir bazlamamız olmadı. Bakın şöyle. Hepsi çok güzel kabardı. Şöyle hemen içini de göstereyim. İçi kesinlikle içi asla kalmıyor, onu söyleyebilirim size. O kadar güzel kabarıyor ki kabarmanın o buharın sıcaklığıyla zaten çok güzel bir şekilde bu içleri de pişmiş oluyor. Görüyorsunuz, sünger gibi çok güzel içleri de. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Eğer bugünkü tarifimi de beğendiyseniz kendi sayfanızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok memnun olurum. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.